Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Şimdi bu cümlelerde günlük hayatta çok sık kullandığımız kavramlar var. Dikkatlice bakalım. Yıllar sonra bir araya gelen eski dostlar ikide bir aynı şarkıyı söylüyorlar. Arkadaşlar bir araya ifadesi ayrı yazılır. Bunu bitişik yazmayalım. Bu kalıplaşmış bir birleşik sözcük değildir. Bitişik yazılmaz. Dolayısıyla burada bir hata var. İkide bir ifadesi, ikide bir ifadesi doğru yazılmış. Fakat birinci sözcük yanlış olduğu için bunu geçiyorum. Çocuklarını bir an olsun aklından çıkarmayan yaşlı adam her şeyini onlara adamıştı. Arkadaşlar bir an, bir an ya da her an ifadeleri daima ayrı yazılır. Sakın ha sakın bunları bitişik yazmayın. Dolayısıyla burası yanlış. Her şeyini, her şey bir şey ifadeleri daima ayrı yazılır. Ancak birinci sözcük yanlış. Bunu da geçtik. Bu cümlelerde hata var. Bugün 21. yaş gününü kutladığımız kızımız da bir gün evden uçup gidecek. Şimdi arkadaşlar bugün ifadesi kesinlikle bitişik yazılır. Bunu unutmayalım. 21. sayılar ayrı yazılır. Dolayısıyla burada da bir problem yok. 21. Yaş günü, yaş günü ifadesi de ayrı yazılır. Bu ifadeyi de geçtik. Daha burada bağlaç nedeni şu. Çıkaralım cümleden. Bugün 21. yaş gününü kutladığımız kızımız bir gün evden uçup gidecek. Gördüğünüz gibi anlam bozulmadı. D bağlaç. Burada da bir problem yok. Ancak bir gün ifadesi bitişik değil ayrı yazılır. Tıpkı her gün ifadesinde olduğu gibi. Bir gün, her gün ayrı yazılır. Ama bugün ifadesinde bitişik yazıldığını unutmayalım. Dolayısıyla bu sözcük yanlış. Bu cümleyi de geçtim. Hiç kimsenin yapamadığını yapmış, her biri servet değerinde olan iki güzel ev almıştı. Arkadaşlar hiç kimse ifadesi kesinlikle ve kesinlikle ayrı yazılır. Burada bir hata var. Her biri ifadesi doğru yazılmış. Orada bir sıkıntı yok. Ancak hiç kimse ifadesinde yanlışlık vardı. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Herhangi bir sorun yaşadığı zaman her gün yaptığı işleri yapmaz, bir kenara çekilirdi. Herhangi bir ifadesi tıpkı bu cümlede olduğu gibi herhangi kısmı bitişik, bir kısmı ayrı olacak şekilde yazılır. Burası doğru. Her gün bir gün ifadeleri dedik ki daima ayrı yazılır. Bu ifade de doğru. Yani cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu arkadaşlar.